Adım Metin Coşkun. 1961 doğumluyum. 56 seneden beri saatçilik mesleğini yapmaktayım.
Bazı insanlar zamanı kovalar, bazıları ise onu tamir eder. Bu, zamanı elleriyle onaran bir ustanın hikayesi. Bir saat tamircisi değil yalnızca, zamanın ustası.
Bu mesleğe 8 yaşında başladım. 8 yaşından beri bilfiil saatçiyim. Hiç ara vermeden saatçiliğe devam etmekteyim. Ben 8 yaşına kadar Afyon'un Çay kazasında köyde yaşadım. Çocukluğum orada geçti. Çobanlık yaptım. O dönemlerin insanıyım. Sonra benim babam vefat etti. Benim abim İstanbul'da polis memuruydu. Aramızda 20 yaş fark var. Benim abim İstanbul'da polis memuruydu ama saat meraklısıydı. Saatlere çok ilgisi olan bir insandı. O zamanın insanlarındaki düşünce yapı şuydu. Çocuk okuyamazsa bir mesleği olsun, sokaklara düşmesin, perişan olmasın diye bir mesleğe çırak olarak verilirdi. Ben de böyle bir çıraklıkla saatçilik mesleğine başlamış oldum. 6 sene çıraklık dönemim oldu. Aşağı yukarı 4 sene, 5 sene kadar da kalfalık dönemim oldu. Sonra ustalaştık artık. Bu sırada askerlik dönemim oldu. Askerlik bitti, geldik. Bir dükkan açmaya karar verdim ve dükkan açtıktan sonra da artık bu mesleğin tam göbeğine yerleşmiş olduk. Bizim mesleğimiz iyi bir meslek. Kimsenin yapamayacağı zor bir meslek. Meslek erbabının yetişmesi de çok zor. Şu dönemde yetişmiyor. Zaten bizim mesleğimizin sorunlarından birisi de yerimize yeni birilerini bulamamış olmamız. Yeni insanların yetişmemiş olması. Gençler artık bu işe pek meraklı değil. Oysa sabır isteyen her iş insanı da eğitir.
Hiç düşündünüz mü? Ya saat hiç var olmasaydı? Ne bir tik, ne bir tak. Hayat ritmini nasıl bulurdu? Sabah ne zaman başlar, akşam ne zaman biterdi?
Meslek sabır isteyen, çok dikkat isteyen, çok bilgi ve beceri isteyen bir meslek. Saatçilik çok ilginç bir meslek tarzı. Eski saatlere merak verdiyseniz, gönül verdiyseniz eski saatlerde bir sanat var. Hem zanaat var hem sanat var. Zanaat demek bizim mesleğimiz, icra ettiğimiz iş. Sanatsa bu işe bir duygusal boyut eklenmesi demek. Antika saatlerde, eski saatlerde, özellikle 100 yaşından önce yapılmış saatlerde mutlaka sanatsal bir takım ögeler eklenirdi saatlerin üzerine. Ya süslemeler, motifler, bazılarına taşlar, elmaslar, pırlantalar, bazılarına güzel dekoratif resimler.
Mesela ben saat denilince sadece kol saati olarak düşünüyor insanlar. Ben kol saati değil, saatlerin bütün çeşitleriyle ilgiliyim. Modern saatlerden tutun da eski zaman saatlerine, kule saatlerine varana kadar her alanda varım. Bozuk bir saat bile günde 2 defa doğruyu gösterir. Saatçiler biraz böyle ince ruhlu olması lazım. Bunları anlaması ve bilmesi lazım. Biraz sabırlı olması lazım. Bazen bazı saatleri yaparken 10 kere, 20 kere söküp taktığımız olur. Ufacık bir hata vardır, onu göremezsiniz, bulamazsınız. Onu buluncaya kadar defalarca artık uğraşırsınız, uğraş. Bazen de şu küçük vidayı bulmak saatler sürer. Ama o olmazsa bütün sistem boşa döner. Bazen de bırakırsınız, dersiniz ki tamam artık ya ben bunu yapamıyorum. Düşünürsünüz ki dersiniz evde uykularınız kaçar. Ben çok uykusuz geceler geçirdiğimi biliyorum. Bunu niye yapamadım diye. Ondan sonra o gece düşünürsünüz sabah aa şundan olabilir mi gelir yaparsınız, ondandır gerçekten başarmışsınızdır. İşte böyle saatçilik böyle biraz sabır işidir. Biraz zor bir sanattır. Biraz dikkat işidir. Özen gösterme işidir. Sanatımızın zorlukları bunlar. Böyle şeyler var. Ve benim çıraklık dönemimden bahsedeyim, bu sabır işi diyorum ya, sabır işinin ne olduğunu anlatmak için. Mesleğe ilk girdiğimiz zaman bir ustanın yanına 6 yıl boyunca benim elime hiç saat verilmedi tamir olsun diye. Ben saat yapabilmek için yandım, tutuştum. Görüyoruz. Usta derdi ki benim sol tarafımdan, çünkü saatin usta tamir ederken onun ellerini en rahat görebileceğimiz, ona ne iş yaptığımızı en rahat görebileceğimiz nokta sol omzunun hizasından onun yaptığı işe bakmamız gerekirdi. 6 yıl boyunca seyrettim. Düşünün, 6 yıl bitmeyen işkence gibi. Her gün adam ne yaptı seyrettim. Ama seyrederek saatler nasıl yapılır ezberledim. Her şeyini ezberledim. Yani adam tamam ya artık verse bana bu usta da ben bunu bir yapsam, o kıvama geldim. Ahmet Usta dedi ki sen galiba oldun artık, gel dedi, şu saati sök de bir göreyim. İşte o gün benim bayramımdı. O saati söktüm. Allah'ım benim için ne büyük bir şeref. Bu neydi? 6 yıl sabrettim. Sabretmeyi öğrendim. Şimdi bir saat gelip de 10 kere sökmek gerektiği zaman bunun ne kadar zor bir şey olduğu benim için o zor olmuyor. Ama o sabırsız bir insan için o iş 2 kere söylüyor. Aa yeter ya bunu ben yapamıyorum deyip bırakıyorlar. Biz öyle değiliz. Biz sonuna kadar onu uğraşırız, 50 kere sökeriz ama onu yaparız. Onu buluruz, düzeltiriz, yaparız. İşte sabır, o çıraklıkta verilen sabır bunu öğretti. Bunu yapmayı başardık.
Benim için her saat yeniden atan bir kalptir. O yüzden tamir etmek değil, can vermek derim ben buna. Eskiden ilk kazandığınız parayı, siftah parasını çerçeveletir, duvara asardınız. Bu benim Feriköy'de dükkan açıp da bu bölgeye yerleştiğimde, ilk dükkan açtığımda ilk kazandığım para, siftah param. Onu çerçeveledim. O gün bugündür ben.